Merhabalar, Yasemin'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir motif yapımı göstereceğim. Bu model yeni bir model. Daha önce hiçbir kanalda görmedim. İnşallah beğenirsiniz. Şöyle makasımı kenara alayım. Modelimize ilk önce sihirli halka yaparak şu şekilde parmağıma dolayarak başlıyorum. Düğümümü atıyorum. Parmağımdan çıkardım. Sıkılıyorum. Ve bu halkamı şu şekilde ters çevireceğim ve ikili tarafa devam edeceğim. Bir tane kirpik yapıyorum. Kirpiğimin üzerine geleceğim. Aynı yere tekrar bir kirpik yapıyorum. Ve tekrar üzerine geliyorum. Bir kirpik yapacağım yine ve aşağı ineceğim. Bu motifi havlu kenarlarında, yemeni de her türlü kullanabilirsiniz. Büyük motif sevenler yemeniye de yapabilir. Bu şekilde aşağı indim. 9 tane yapacağım bu şekilde. Bu birinci. Kirpimi yaptım. Üzerine geliyorum. Tekrar bir kirpik yapıyorum. Tekrar üzerine geliyorum. Buraya da bir kirpik yapıp direkt aşağıya ineceğim. Bu ikinci oldu. Bu şekilde.
Bu şekilde aşağı indim. Şimdi bu orta kısmı, sarı kısmını yapıyoruz. 9 tane yaptıktan sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, 9 tane tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi ipimi çekiyorum ve sıkılıyorum. Bu şekilde. Bu şekilde oldu. Arkadan kesip yakacağım. Evet arkadaşlar, mor ipimi aldım. Eflatun. Bir tane kirpiğe batıyorum. Bu şekilde. 1, 2, pardon. Üçüncüyü bunlardan biraz uzun yapacağım. Tekrar iki tane kirpik kısa olacak. Bu şekilde. Böyle düzelttim. Pardon. Odaklamıyor. Şimdi yan tarafa hemen geçiyorum. Fazla uzun bırakmama gerek yok. Şu şekilde yeterli. Tekrar iki tane aynı boyutta kirpik. Bir tane onlardan uzun. Tekrar küçük iki tane kirpik yapacağım. Modelimiz oldukça basit. Şimdi iki tane de küçük yapıyorum.
Evet. Diğerlerini de bu şekilde yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, sonuncu çiçeğimi yaptım. Hemen baştakine tekrar batarak burayı kapatıyorum ve ipimi keseceğim. Aynı mesafede ipimin ayarını yaparak, inşallah görebiliyorsunuzdur. Şurayı mesafesini ayarladıktan sonra ipimi sıkaladım ve kesiyorum. Bu şekilde hazırladım. Şimdi ortasına koyu mor ipten göbek yapacağım. Daha hoş dursun diye. Bu motifim biraz daha büyük durdu. Şu mordan yapacağım. Kameraya hem bakıp hem yapmak zor oluyor. O yüzden daha önce yaptığım motif daha küçük olmuş. Ayarını yapamıyorum kameraya bakarak yaptığım için. Şimdi yine sihirli halkamı yapıyorum. Düğümümü attım. Tekrar çevirerek ikili tarafa minik minik zürafalar yapacağım. Kirpik mi dersiniz, zürafa mı dersiniz artık. Daha minik yapacağım. Bu şekilde minik minik dolduracağım.
Ben böyle tamamlayıp geleyim, size sayısını söyleyeyim. Şimdilik 4 tane yaptım. Devamını geldiğimde söyleyeceğim. Fazla zamanınızı almak istemiyorum. Evet arkadaşlar, 15 tane yaptım. Yine küçük taraftan tutup çekiyorum. İyice sıkılayacağım. Bu şekilde sıkıladım. Ve buraya dikeceğim. Şu kısa ipimi de arkaya çekmem gerekiyor ilk önce tığa. Şu kısa ipimi çekeyim. Şöyle arkadan çektim. Arkadan yakacağım inşallah. Şöyle zaten ipim burada sabit. Şimdi ilk önce ortadan geçiriyorum. Alttan ortadan geçirdim. Şu şekilde. İnşallah görebiliyorsunuzdur. Orta kısımdan geçirdim. Şöyle kirpiklerimin arasından geçerek dikiyorum. Ortadan, şimdi ortadan, ikisini de ortasından. Şimdi karşıdan kirpiğimin arasından geçiyorum. Mor kirpiklerimin de arasından geçiyorum. Ortadan şimdi geri gidiyorum. Tekrar bu taraftan da aynı şekilde yapıyorum. Ortadan geri gidiyorum. Bu şekilde.
Bu şekilde oldu. Yalnız göremiyorsunuz sanki. Evet. Şimdi arkadan düğüm atıp şuradan düğümümü atıp hemen ipimi yakacağım. Şu arkaya tığla çektiğim ipimi de kesip direkt yakıyorum. Dediğim gibi havluda, yemenide her türlü kullanabilirsiniz bu modeli. Daha küçük kirpikleri küçük atarak yemenide de kullanabilirsiniz. Böyle iri atarak havluda da kullanabilirsiniz. Nasıl eklediğimi bir dahaki videoda göstereceğim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.